Katliamlarında Alevilerin kapıları işaretlendiğinde ya da bir olay olduğunda hep açıklama şu olur. Bir serserinin kendini bilmez, sarhoşun çocuğun yaptığı söylenir. Geçtiğimiz ağustos ayında dört Alevi kurumuna saldırı oldu. Ve kameralar olduğu için bu fail yakalandı. Şimdiye kadar hiçbir fail yakalanmadı ama bu da fail yakalandı. Tam o senaryoyu gene bu iktidar uyguladı. İşte kendini bilmez, aklı yetmez denilen o senaryo akıl sağlığı yerinde değil diye rapor verildi. Ve bu adam ağır cezada yargılanması gerekirken asli hukuk mahkemesine devredildi mahkeme. Bu da onun aklanması demektir arkadaşlar. Bu karar çok ve net suç işleyenleri kollama, kayırma ve cezasız ceza, cesaretlendirme söz konusu bu kararla. Bu nedenle tekrar benzer saldırılar olabilir. Alevilerin tüm tedirginlikleri bu yüzdendir. Aleviler geçmişten bugüne yaşadıkları tüm katliamların üzerine örtülmüş, dosyalar karartılmıştır. Ayın rastgele yapılmadığını biliyoruz arkadaşlar. Arkasında muhakkak birileri var. Saldırgan neden yaşadığı İzmir'den çıkıp Ankara'ya gelip dört kuruma saldırdı? Şehir dışından gelen birinin çok kısa bir zamanda birbirinden farklı yerlerde olan kurumlara saldırması mümkün değil. Bu kişiyi sahaya süren karanlık güçler açığa çıkartılmalıdır. Bunları ortaya çıkarmayanlar ve üstünü örtenler bundan sonra olacak tüm Alevi katliamlarından sorumlu olacaktır.